Haydi bakalım arkadaşlar. Yeniden hoş geldiniz. Livik'te dinozorların oraya yetişemedim. Şu binalardan silah bulup dinozorların oraya gideceğim. Haydi bakalım. En azından plan bu. İnşallah <laughs> tekinemeyen ben değilmişim. Bölgede 5 oyuncu var. Haydi bakalım. Sana da güle güle dostum. Yalnız onlar geri gelir. O tarz oyunculara benziyorlardı. Muhtemelen buraya iniş yapacaklar. Lafı ağzıma tıkıyorsunuz. Bir durun arkadaş ya. Şu an SKS'ye gerek yok. Sen bana Uzi'yi ver. Adamlarla zaten dip dibeyiz. Vallahi bu öldürüyordu neredeyse. Bir mermi daha denk gelse gitmiştim. Bir ilk yardım kiti daha kullanamıyorum tabii ki. Şu sağlık çantasını kullanayım ya. Full can olması önemli. Gerçekten önemli. Tamam. Bölgedeki oyuncu sayısı 1 diyor. Şu anda bir tek ben varım mı demek acaba bu? Yoksa ben hariç bir kişi daha mı var? Onu öğrensem iyi olacak aslında. Bilmiyorum henüz. Oh, çok güzel loot çıktı. Aşırı da güzel değilmiş gerçi. Zırhım yok. Yeleğim yok yani.
Ben gidip kutumu açayım arkadaş. Bak bak bak, güvercin geliyor bir tane. Bölgedeki oyuncu sayısı 2 oldu. Sanırım sadece beni gösteriyormuş hani o şey. Ya bölgedeki oyuncu sayısı 1 derse bir tek ben varım demek anlaşılan. Tamam, birini daha çektik. Kimin yani güvercinin arkadaşı da çektik. Haydi bakalım. Daha 26 kişi var haritada. O alan, ha yok, alan daha, alan yakın bana ama şey, sorun değil. Yani neredeyse güvende sayılırım şu anda. Bakalım. İnşallah deli bir takım yoktur hani karşıda. <laughs> Oyunda şu an böyle her gördüğüne kafa atan dörtlülerden. Öyle takımlar varsa zor oluyor solo. Hem de bayağı zor oluyor. Genelde ölüyorsun. Ya öyle söyleyeyim. Haliyle. Takım oyun her şeyden güçlü. Doğal olarak. Şu adam mı? Yok değil. Her oyuncunun başına gelmiştir. <laughs> Adam diye ağaca ateş etmek. Kutuya ateş etmek. 15 kişi kaldı. Yani bu sefer adam gördüm. Saiki Suzuki. Bot olabilir bu. Kamaka kimseyi görmedim uzun zamandır.
Şu ne Gronus muydu neydi? Buradan gelen olur mu diye bir tek bakıyorum ama bu saatten sonra o 4 kişi, son 4 kişi. Bu saatten sonra şey yapmak istemiyorum açıkçası. Risk almak istemiyorum. Amacım yine maçı kazanmak. Direkt öldü. Son 3 kişi. Karşımda ya full takım var ya herkes ya 1 1 1 1, yani herkes tek kişi. En azından karşımda 4 kişi yok değil mi? O da bir şey. Hareket etmem gerekecek. Ama fena değil aslında alan. Şu taraftan şöylemesine girebilirim alana. Binalar alanda zaten. Ayak sesi aldım.
<laughs> İşte bu. 9 leş One Man Squad olarak kazandım arkadaşlar. Bir de dinozor alanına inmiştim. Güzel güzel. İyi maçlar çıkıyor yavaş yavaş, alışıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ya Pubg de oynamayı düşünüyorum. Daha önce hiç oynamadım ama düşünüyorum. World of Warships ile ilgili eğitim videoları da gelecek. Teşekkürler. Yani diyeceklerim bu kadar. Kendinize dikkat edin. Selamlar.